Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir modelle geldim. E, modelim tek gidişli bir model arkadaşlar. Kolay, çıtı pıtı duruyor açıkçası. Benim de hoşuma giden bir modeldi. Şöyle tülbentimin renginde ipim var. Leylak beş yüz seksen bir numara. Tığım yirmi bir numara. Tek renk yapacağım zaten. Tek gidişli olacak. Şöyle tunus işi seven arkadaşlarımız için çok şahane bir model. Hemen başlayalım modelimize. Kenardan şöyle tığ battıma sabitleyerek devam edeceğim. Tülbentim Cenk e, marka arkadaşlar, kot mavi diye geçiyor. Bunu da söyleyelim. Normalde başka bir siparişim vardı. Kenar kısmını hemen sizlere model çıkartmak istedim. Şöyle tığ battıma sabitledim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Çok fazla büyük değil arkadaşlar. Şöyle iki kere tığıma doladım. Dördüncüye bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Şöyle battım. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. Şimdi burada hemen bir zincir çekiyorum. Bakın tığımdaki çok minik bir şekilde yine buradan alıyorum. iki, bakın tığımın kalınlığında ilmeklerim oluşuyor. iki, şöyle üç, şöyle dört. Bunları tek tek alıyorum. Şöyle bir, şöyle sıklayıp bir, sonra iki, sonra iki, pardon, sonra kalan ikisini aldım. Şimdi burada beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen ilk araya, şu araya batıyorum, sık iğne yaptım. Tığımdaki bir, diğer ara iki, zaten belli oluyor arkadaşlar aralar iki. Hemen sondaki ara üç. Şöyle üç. Hemen bir, iki, şöyle üç kere de aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar kenar kısmındaki araya batıyorum şöyle. Şimdi tığım da var. Hemen yanındakini alıyorum. Araya battım. Oradan bir tane küçük minik ilmek aldım ve ikisini birlikte çıkarttım. Bakın bu son araya bir, iki, üç, dört, beş. Hemen batıyorum tepeye. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Hemen buradaki tepeye yine tekrar batıyorum.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Hemen aynı yere üç defa batıyorum arkadaşlar. üç pırpırlı oluyor tepe kısmı. Şöyle. Şimdi bakın kenar kısmında iki tane pırpır vardı. Onun karşılığında olarak aşağı inerken dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonraki araya battım. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine bir sonraki araya battım. Şöyle. Hemen alt kısmına tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Yine taban kısmına sabitledim. Şöyle. Bir zincir çekiyorum. Yine minik bir, çok fazla büyük değil, orta boylarda örümcek yapıyorum. iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dördüncü yere batıyorum. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. Hemen buradan dört tane ilmeğimi alıyorum. iki, üç, dört tane ilmeğimi aldım. Şimdi buradan tek tek bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, bir, iki, üç, dört, beş. Hemen buradaki yere batıyorum, tepe kısmına. Yanındakinden tekrar bakın iki, şöyle şu kısımdan üç, hemen şuradan tekrar dönüyorum. Pardon. Şuradan alıyorum tekrardan. üç tane ilmek olacak. İlk başta dört, sonra üç. Şöyle hepsini tek tek. Bakın bir aldım. Şöyle iki aldım. Şöyle iki aldım. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Tekrar kenar kısmına batıyorum. bir. Hemen yanındaki iki. Bakın iki tane ilmeğim oluştu. Bunun hepsini birlikte çekiyorum. Tepede olduğu için. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle tepeye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye batıyorum şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere tekrar batıyorum. üç tane pırpır yapıyorum. Şimdi geriye dönüşlerde dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonrakine yere batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonraki yere batıyorum. Hemen alt kısma tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Taban kısmına sabitledim. Bir zincir çektim.
Şöyle arkadaşlar, modelim bitti. İki tane anlattım. Anlat, anlatabildiğimi düşünüyorum. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Yavaş anlatmaya özen gösterdim ama umarım anlamışsınızdır. Şöyle şu kenar kısmında yanlış yapmıştım. O yüzden söktüm. Örümceği tekrar yaptım. O yüzden bu şekilde oldu. Şöyle arkadaşlar. Kolay bir model açıkçası. Çok e, çabuk da ilerliyor. Çünkü aralıklı yaptığım için çabuk ilerliyor arkadaşlar. Hani fıstık gibi aynı düşünün. Üstünü isterseniz fıstık modeli de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Şu an ütülemedim arkadaşlar. Ütüsüz hali bu şekilde. Ee, çok güzel duruyor böyle sade oya sevenler için rengarenk yapabileceğiniz. Mesela on tanesini üç, altı, yedi, on tanesini bu renkte, on tanesini farklı renkte yaparak ip kopartıp kopartıp da yapabileceğiniz modellerden bir tanesi bence. Hoş bir model. Ben böyle bir model yapar mıydım? Yapardım. Çünkü sade, kolay, şık. E, çok fazla da sıkmıyor insanı bence. E, tunus işi ama herkes yapamadığı için arkadaşlar e, yapabilir misiniz bilmiyorum açıkçası. E, sadece önemli olan şurada tunus işi yaparken tığınızın ucunda tutacaksınız arkadaşlar ilmeklerinizi. E, ilmeklerinizi ne kadar e, ucunda tutarsanız, şurada ince yerinde tutarsanız o kadar güzel olur burası. Eğer geniş yere şu tarafa doğru çekerseniz bu ilmekleriniz gevşek olacaktır. Buradaki püf nokta tığınızın ucuyla tutmanız arkadaşlar şuradaki ilmeklerinizi. E, o yüzden bu şekilde durur. Normalde eğer geriye doğru alsaydım bu kadar durmazdı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu modeli. Beni dinlediğiniz ve din Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Alt kısımdan abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu ara yorumlar az geliyor. Görüyorum arkadaşlar. Yorum yaparsanız çok sevinirim. İzlediğinizi hani insan bazen bilmek istiyor arkadaşlar. Çünkü yorumlarda vakit buldukça cevap yazıyorum herkese. Gözden kaçırdığım varsa lütfen kusura bakmasın. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.